Ankara'ya oradan da para resmi
Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinden geliyoruz. Deprem bölgesinde. Gece saat 4.30 civarı sallandık. 7.7 şiddetiyle. Evimizde maddi manevi hasar oluştu. Biz de buraya sığındık. Korktuk yani. Uykumuzdan uyandık sallantıyla beraber. Evi terk ettik. Sokaklara çıktık.
Ben gece uyuyordum. Bir anda sarsıntıyla uyandım. Annem üstüme kapanmıştı benim. Sonra da işte haberleri açtık, haberlere baktık.
Anladım.
Malum olduğu üzere Kahramanmaraş merkezli ülkemizi sarsan büyük bir depremle karşı karşıya geldik. Şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı olan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Biz Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak valiliğimizin koordinasyonunda bölgeye yönelik çalışmalarımız devam ediyor. 6 tır insani yardım malzemesi gönderdik. 100 tane gönüllümüz şu an Kahramanmaraş bölgesinde çalışmakta. 2 tane aracımız yine Kahramanmaraş bölgesinde tahliyeleri yürütmekte. Ve depremzede vatandaşlarımızın illerden tahliyeleri sürmektedir. Biz de buna yönelik valiliğimizin koordinasyonunda Hitit Kız yurdumuzu hazırladık ve burada vatandaşlarımız kalmaya başladılar. Biz bunların her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Yurdumuzda psikologlarımız, sosyal çalışmacılarımız, diyetisyenlerimiz, gençlik liderlerimiz, çocuklara yönelik manevi rehberlerimiz 7-24 saat depremzedelerimizle birlikte beraber oluyorlar. Her türlü ihtiyaçlarına yönelik çalışmaları yürütüyoruz. Biz tekrardan ülkemize, milletimize geçmiş olsun diyoruz ve hep birlikte Bu afetin üzerinde milletçe ayağa kalkacağımıza inanıyoruz. Kalkmak için de el birliğiyle çalışıyoruz. İlk dünden itibaren faaliyete geçtik. Dün 20 kişi idi. Bugün 20, 29 ve 50 tane de jandarmamız tahliyeler aracılığıyla geldikleri için yaklaşık 100 kişi şu ana kadar kaldı. İlk dönemlerde yine vatandaşlarımız tedirgin olduğu an spor salonlarımızı açtık. O gece de spor salonlarımızda 200'e yakın kişi kalmışlardı. Her an şu an tüm yurtlarımız, üniversitelerimizde eğitime bir süre ara verdikleri için bakanlıklarımızın koordinasyonlarında nasıl bir görev verilirse, İçişleri Bakanlığımız, Gençlik Spor Bakanlığımız, Valiliğimiz nasıl bir görev yüklerlerse il müdürlüğümüze biz hepsine hazırlıklı bir şekilde bekliyoruz.